20 ve son sorumuz arkadaşlar. Bu metinden hareketle çıkarımlardan hangisi diyor doğrudur? Kiraz ağaçları genelde büyüme sezonunda diyor sıcaklık isterken kış mevsiminde ise dinlenme ve yağmur olmadan çiçeklemeyi seviyor. Yağmur olunca çatlaklar oluşuyormuş. Eksi 20'ye bir de düşmemesi gerekiyor. Aşırı sıcak ve aşırı soğuğu da sevmiyor. Yukarıdaki parçada bize bundan bahsediyor. Bununla ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Kiraz yetiştiriciliği yapmak isteyen diyor klimatologların beline, yani uzun bir süre kirazı sen sadece bir sene iki sene değil, kiraz uzun sene yetiştiricilik yapılır. Uzun sene yapacaksan klimatoloğa, iklime dikkat etmen lazım. Birinci maddemiz doğru. Kirazın çiçekleme döneminde hava olayları. Evet, çiçeklenme döneminde yağmur yağmaması gerekiyor. Hava olayları dikkatli, hani hava olaylarına dikkat etmek lazım ki çiçekleme döneminde. Eğer olumsuz diyor etkileyebilir. Yukarıdaki parçada da bize bunu söylüyor. Çiçeklenme döneminde eğer yağmur olursa kirazda meyvenin çatlamasına sebep oluyormuş. İkinci maddemiz de doğru. Bir bölge için hazırlanan diyor hava tahminlerine bakılarak kiraz yetiştiriciliğine uygun olup olmadığı. Kiraz yetiştiriciliği genel bir yetiştiricilik bu. Genel bir şey ise hava tahminleri değil iklime bakarız. Yani hava tahminleri genel bir yetiştiricilik için bize şey yapmaz. Bir yol gösterme için uygun değildir. Genel bir yetiştiricilik bu. O yüzden iklime bakmamız lazım. Üçüncü maddemiz o yüzden yanlış. Yani 20. soru Adana arkadaşlar. Bu üçüncü madde biraz tehlikeli, eminim düşen arkadaşlar olacaktır. Üçüncü maddeye dikkat etmek lazım. Genel bir şeyden bahsediyor. Hangisi doğrudur demiş. Yani 20 soru bir daha söyleyelim. 20 soru Adana arkadaşlar.